Şöyle dedim bir canlı yayın açayım. Dur. Kimse de herkes çalışıyordur şimdi. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Şimdi dedim bir canlı yayın açayım. Kimse beklemiyordur canlı yayın açayım diye. Ne yapıyorsunuz dedim bir. Ben de şimdi çekimden çıktım. İyi mi keyfiniz diye açayım dedim yayın. Hani hep odayı merak ediyorsunuz ya, giyinme odamı. Nasıl keyfiniz? İyi misiniz? Çalışıyor musunuz? Şimdi şekerlerim. Böyle işte bu giyinme odamız. Burada giyiniyoruz. Çekim yaptık. Çekimden çıktım. Burada size videolar çekiyorum. Evde misiniz? Ne yapıyorsunuz? Kocalar ne yapıyor? İyi mi kocalarınız? İyi davranıyorlar mı size? Ses gelmiyor mu? Geliyordur. E, vize mi haftası var? Sınavlarınız var. Ev hanımısınız. Ben de iyiyim işte. Yoruldum ya. Çalışıyorum. Çıktım yayından. Şimdi eve gideceğim. Yeni kitap hazırlıyorum. Şimdi enerjimi yükseltiyorum tabii. Parfümlerimi sıkıyorum. Yağlarımı kullanıyorum. Yemek mi yapıyorsunuz? Ne yemek yapıyorsun Necla Hanım? Kocanla çalışıyorsun. Kötü mü davranıyor kocan? Bak bugün bir kadın geldi. Size bir anlatayım mı programı? Melahat Hanım. Urfa'dan geldi. Size de bir ders olsun. Neden? Melahat Hanım'ın bir kocası var. Kocasına çok iyi davranmış, fedakarlık yapmış. Onun her istediğini yaptım diyor. Ne isterse yaptım. İşte yıkamış, kayınvalidesine bakmış, her şeyi yapmış. Ama adam hem beş kuruş vermemiş kadına, hep kötü davranmış. Sonrasında da bir tane Serap diye bir kadın bulmuş. Ona her şeyi yağdırıyormuş. Bir de kadını estetikle değiştirmiş tamamen. Her şeyi ona yapıyormuş. Yani bu ne demek? Sen şimdi gel bu kadar fedakarlık yap. Şöyle aşağı ineyim de oturayım biraz. Bu kadar fedakarlık yap. Kocanın bir dediğini iki etme. Parası gitmesin diye parasını isteme. Ne yapıyor biliyor musunuz? Sizin yemediğiniz parayı başkası yiyor. Ya. Arkadaki aynadaki Beyza. Bak bu hep burada. Beyza burada. Benim asistanım Beyza. Bak burayı bir göstereceğim ama bak ganimetleri görün. Bak şimdi dur, inşallah bu devrilmez. Dur bak. Görüyorsun. Ha bir de bak falım kapalı ama bak. Falım kapalı. Bütün ürünlerim burada çünkü sürüyorum yağlarımı auramı yükseltmek için. Ve parfümlerimi bilirler, sürekli sıkarım. Auramız, enerjimiz yükselsin diye. Ee, o yüzden ürünlerimizi bak bununla yüzüme masaj yapıyorum cildim gerilsin diye. Parayı yemez, siz yemezseniz başkası yiyin kocaların parasını. Bak bak sıkıyorum Allah aşkına, akşam da sıkıyorum. Devamlı sıkıyorum. Bak Ee, çantamı göstereyim. Ver bakayım, göstermemi istiyorlar. Çantamda bu. Valla çanta alıyorum. İçine hepsini tıkıştırıyorum. Tıkıştırıyorum, dolduruyorum. Valla çantayı değiştirme. Üşeniyorum ben. Bak falımı göstereyim. Kapatıyorum. Aa bak biri arkadan yazıyor, falınıza bakın. Her zaman kapatırım. İçerim biliyorsunuz, turuncu fincanda içiyorum. Her zaman kapatıyorum çünkü öyle kendim şekil benzetiyorum içinden. Ee, bakayım ne çıkmış, hiçbir şey çıkmamış. Aa, içimde bir boşluk. Bakayım bir dakika, bir şekil benzetirsem söyleyeceğim. Hiçbir şekil benzemiyor. Bugün şekil benzemedi. Ama normalde bakıyorum, hepsini e, şey yapıyorum. Benzetiyorum. Şimdi erkeklerin parasını yiyin. Yemezseniz üzülürsünüz. Başkası yer. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Kızıyorlar bana, yok bilmem ne falan filan. Bugün kadını görünce üzüldüm, onu söylemek istedim. Yani siz hani ee, şey yapıyorsunuz ya. Ay işte adama yazık olmasın, bilmem ne olsun, fedakarlık yap, şey yap. Aa, beni özleyen biri mi var? Dur bak. Falıma bakıyor. Beni özleyen biri mi var? Özlesin, beter olsun. Ha, evet. Özlüyorsa yanımda değildir. Yanımda değilse beter olabilir. Hı. Bak başkaları yedi diyor. Şimdi e, bugün kadın anlatınca ben de sinir oldum. Zorla da olsa al Nihan Hanım, iyi yapıyorsun. Çünkü kadın böyle o kadar naif bir kadın ki ve hasta olmuş. Bak içinde tutuyorsun ya her şeyi. O içinde tuttuğun hiçbir duygu, hiçbir duygu kalmıyor. Hastalık olarak dönüyor. Kadının bağırsakları bozulmuş, gırtlağı bozulmuş, konuşamıyor ya, ifade edemiyor kendini. Rahmi hastalanmış, her yeri hasta. O yüzden e, hastalanıyor. Bak sen içine atıyorsun adamı, sen hastalanıyorsun, adam başka kadına gidiyor. Bir de kadın pohpohluyormuş onu tabii, cilve yapıyormuş kadın. Aşkım, bebeğim, bir tanem, güzel sözler kullanıyormuş. Para ver diyormuş, ihtiyacım var sana diyormuş. E, o yüzden e, o da ona veriyormuş ama sonrasını şey yapacağım. Gözüm niye lens olsun? Kahverengi lens mi takılır? Kocanızın parasını yiyin şu demek. Eğer kocanızın size harcayacağı para varsa, yani belli bir miktar varsa parasını yiyin değil. Yani bir şey isteyin, bir şey ihtiyacınız varken isteyin. Ya kendime şu ayakkabıyı beğendim, alayım mı? Ben şunu şöyle yaptım, verir misin? Para isteyin yani. Çünkü hep diyorum ya, erkek yatırım yaptığı kadını daha çok seviyor. Para harcadığı kadın. Yani harcasın.
Erkek değil mi? Biraz eril enerjisi yükselsin. Sıkıldık değil mi Barbie'lerden, engelleyenlerden? Tabii ki yiyeceğim diyor. Yani yeter ya. Gerçekten. Yani bu erkekleri bana çok anlatıyorlar. Yok engel attı, yok trip attı, yok naz yaptı. Yani prenses erkeklerden sıkıldık. Biraz erkeklik böyle verici olması lazım ya. Bir çözüm üretsin, verici olsun. O yüzden e, istiyorum ki bir erkek verici olmalı. Para harcatın. Yani olduğu kadar birinin yüz lirası olur, kiminin bir milyon olur. Artık neyse siz kendinizinkinin parasını en iyi siz bilirsiniz. Hiç ayıp olmaz. Ayıp olmaz. Ayıp yok. Kocaya ayıp olmaz. Biraz para isteyin, biraz bir şey alsın size. Desin o da kendini iyi hissetsin. Karıma bunu aldım desin ya. Eşinizi aldırmayın. Para, ürünleri kendiniz alın. Alın bak bunu şimdi. Ben şimdi White'ı sıktım sabah. Akşam ne yapacağım? Akşam üzeri olduğu için omuzlar, sütyen askıları, sırt kısmına bunu sıkacağım. Auram yükselsin, enerjim yükselsin. Bir sürü iş yapıyorum. Bu arada moroda kokusu, paramız çoğalsın. Paralar gelsin. Her gün bak kadın ne kullanacak? Ya bitki, ilaçlar bile bitkilerden yapıyor. Bak Yasemin kullanacaksınız. Sonrasında Hürrem Afro içerikleri çok güzel. Rujum. Aa, ruju versene, çeriği biraz tazeleyeyim. Çeri var. Yağ mı? Yağı da mı almıyor? Ya bak yağı istediğiniz kadar kullanın. Hiç eskimiyor ya. Dur rujumu süreyim mi size? Esra nokta com nokta tr'den alın. Nasıl ikna edeceğiz? Ben bir şey çok beğendim. Çok almak istiyorum. Son bir tane kalmış çeri. Son bir tane kalmış şu an indirimde diyeceksiniz kocanıza. İkisini de kullanın. İçisinde, ikisinde de afrodizyak özellikler çok. Bak çeri bu. Bak, bak. Yalnız dokusu muhteşem. O ne demek para karşılığında cinselliğe girmek kimle? Kocanla mı? Bir dakika Hicran ne yazdın orada ya? Para karşılığında cinselliğe girmek. Hani bunu ne için? Kocayla mı? Yok. Cinselliği parayla yapmayın. Cinselliği parayla yapmayın. Çünkü bak cinsellik romantik bir şey. Duygusal bir şey ya kocayla yapılan cinsellik. O cinselliğe e, hiç şey yapmayın. Böyle e, parayı karıştırmayın arkadaşlar. Cinselliğe para karıştı mı oradaki romantizm kayboluyor. Olmaz o. Parayla para, kocadan para istemeyin cinsel. Hediye isteyin. Başka zaman para isteyin. Ee, ama e, cinsellikle, cinsellik karşılığında istemeyin. O iyi olmuyor. Yok dudaklarım silikon değil. Çok eskiden dudağıma dolgu yaptırdım. Çok çok eskiden. Bayağı oldu o. Ama onun geçti zamanı. Esra nokta com nokta tr'den alabiliriz. Aa sapık erkekler yok. Ne güzel ya. Pazar günü hep sapıklar geliyor. Oh rahatça cinsellik konuşayım ben.
Bak. Bu esra nokta com nokta tr'den alıyorsunuz. Cherry bu. Bu sadece bir ruj değil bak. O erkekler de yok işteler. Bak. Bu yani sadece ruj değil. Bu sizin için özel üretildi. İçerisinde Hürrem Afro var. Afrodizyak özellikli. Öpen unutamıyor, gören unutamıyor. Profil resminizi bu rujla yapın. Burnum mu? Bilmiyorum aşkım. Belki burada öyle çıkıyordur. Motivasyon nasıl sağlanır? Hadi konuşalım. Bak şimdi motivasyonum yok benim. Mesela ben ne istiyorum? Kendinize sordunuz mu? Ne istiyorsunuz? Ne seviyorsunuz? Hayattaki hedefiniz ne? Amacınız ne? So, önce bunu soracaksınız kendinize. Ben ne istiyorum? Hayattaki amacım ne? Hedefim ne? Bunu soracaksınız. Sonrasında adım adım planlar belirleyin. Mesela ben psikolog olmak istedim ya. Psikolog olmak istediğim için çocuğum olmuştu. Tuğra. Ama ben çok hani psikoloji okumak istediğimi bildiğim için de tekrardan ders almaya başladım. Çünkü matematiğim iyi değildi. Tekrardan ders aldım. Sonrasında e, ders aldıktan sonra matematiğimi geliştirdim. Tekrar üniversite sınavına girdim. Tekrar üniversite okudum. Yani adım adım yaptım. Ama amaç sevmeniz. Bir de kadınlara hep söylüyorum ki e, tırnaklarım hep kısadır biliyorsunuz. Bakın dibinde biraz uzadı mı rahatsız olun. Kadınlara hep söylüyorum ki çalışın, bol kitap okuyun. Bu çok önemli. Fahrettin Öztürk, emlak danışmanı Sayın Beyefendi diyor ki erkek düşmanlığı yapmayalım. Şimdi siz gündüz çalışıyorsunuz. Biz canlı yayın yaptık. Kadın kadına oturduk. Bir altın günü gibi bir şey yaptık. Siz en iyisi emlak sat, <laughs> emlakçılığa devam edin. Ne büyüğü ya? Ağzım niye büyük olsun? Aşk olsun. Sen de hemen laf etmeyin. Bir de Barbie süreyim. Bunu silip. Beyza Barbie'yi verir misin? Bir de Barbie süreyim bak. Bu aşık eden ruj çok güzel. Bir anlatın bakalım neler yapıyorsunuz başka? Mesela motivasyon sağlayacaksınız. Kadınlar kitap okuyacak, çalışacak. Matematik ders aldım. Hiç matematiği sevmem. Ee, matematiği sevmediğim için matematikten ders aldım. Ondan sonra e, yaptım yani sınav kadar ama yine matematiği sevmiyorum. Hiç çocukluğumdan beri matematik sevmiyorum ya. Tabii kırmızı oda kokusunu bekarlar aşk gelsin diye alabilirler. Bak. Şimdi bunu sileyim. Hmm, amma da zor siliniyor ha. Kocam yok canım. Kocanız çok şanslı diyor. Ben şanslıyım ben. Kocam değil. Ha. Şanslıyım ha. Bir de olumlu sözler söylüyoruz değil mi? Ee, olumlu sözlerimiz şu. Şanslıyım, mutluyum, para beni bulur, iş beni bulur, aşk beni bulur. Hep bunları söyleyeceğiz.
Şimdi Barbie'ye süreyim. Ne sıkıntın var Ayşe Bahçıvan? Söyle tatlım. Ne sıkıntın var? Hı? Seni kim üzdü? Söyle bana. Bak bak. Aa, benim kitaplarımı okuyun mutlaka. Esra Ezmeci kitapları özgüven verir. Hayatınıza mutluluk katar. İlişkinizde neler yapmalısınız onu öğretir. Bak şimdi şunu yapayım. Barbie. Aa, bu da çok güzel renk be. Bu da kızı çok güzel. Çok teşekkür ederim. Siz de çok tatlısınız. Ama biraz bu ara iştahım çok açık. O yüzden kilo aldım. Oldu mu? Hayır. Asıl uzun tırnağı çok sevmiyor erkekler. Niye? Ay, ne biçim sürdüm ya? Ay yamuk sürdüm galiba. Oldu değil mi? Nihan Hanım elli yaşındasınız. İş bulamadım. Niye? Ne iş yapmak istiyorsunuz? Nasıl bir planınız var? Hı. Kitaplar mucize değil mi? Kitaplar çok iyi. Bak bu ara kilo aldım. Ay buradan da kalkamıyorum. Eteğe zor girdim bugün. Göbeğim çıktı. Bak mutlaka kemer takıyorum ama. Görüyorsunuz. Kemerim de şıngır şıngır. Kemer takıyorum çünkü belim ince, basen kısmım daha kalın olduğu için yani bir inceliğim ortaya çıksın istiyorum. Ama biraz böyle eteğin içinde sıkıştım çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Özellikle böyle şey geldiği zaman, hmm, neden ona? Kış geldiği zaman iştahım artıyor. Dudak Esra ruju bak. Bu da güzel oldu mu Barbie? Bak esra nokta com nokta tr'den alabilirsiniz. esra nokta com nokta tr. Bak buraya şey yaptım. Bu da güzel. Latte'yi de çok beğeniyorum. Bu ürünleri kullanın. Yasemin yağı, Hürrem Afro yağı. Çok etkili hepsi. Neden hep etek giyiyorum? Çünkü pantolon aslında seviyorum ama şimdi ben basenliyim ya. Böyle pantolonu giyince o böyle şey yapıyor sanki. Daha tombul gösteriyor gibi geliyor. Alt, alt üst arasındaki e, fark çok fazla oluyor par, şey giyince. E, pantolonda böyle basenli daha çok çıkıyorum arkadaşlar. Onun için çok şey yapmıyorum. Şimdi sorularınızı birkaç soru cevaplayayım. Soru sorun bakayım. Hadi. Ne ördeği? Aşk olsun. Latte mi beğendiniz? Şu latteyi süreyim bir de size. Beyaz tenler bence bak pembe sürebilir. Çeriği ben çok seviyorum. Latte de güzel oluyor. Evli değilim. Çok genç, küçük evlendim.
Geçen imza günde daha mı kiloluydum? Pantolon giyince işte. Pantolon giydim mi çok şişman duruyorum arkadaşlar. O yüzden saçıma saç mayoneziyle bakım yapıyorum. Şimdi göstereyim. Bak bunun içine yağları katıyorum. Tarak versene tatlım. Yağları katıyorum. Avokado yağı, Hint yağı, E vitamini karıştırıp saçıma sürüyorum. Şimdi tarayayım, biraz daha aldı. Böyle bak ipek gibi hiç ben saçımı yayın öncesi yapmıyorum arkadaşlar. Aa, koyu kumral latteyi sür mutlaka. Sa- saçımı yapmıyorum çünkü yıpranmasın diye. Bak bu saçın kendi banyo sonrası hali. Hı. O yüzden böyle saçımı göstereyim. Şöyle tarasana Beyza.
Tabii mesela.
Bak saçın arkasından görün.
Kaymak gibi.
Böyle akıyor. Yağ ile bakımlar yapıyorum işte. Ek yok saçımda. Kendi saçım. Şimdi latteyi süreyim size. Ay çalışmayan erkek çok kötü ya. Latte bu mu? Hı. Latte de çok güzel renk. Hı. Latte'sini. Sevgilimden iki aydır ayrıyım. Kendime gelemiyorum, ne yapacağım? Dünya ile bağımı kestim resmen. Bak şimdi bunu söyleyeceğim. Sevgilinizden iki aydır ayrısınız. Bir, neden ayrısın? Neden ayrıldın? Neden bu ilişki iyi gitmedi? Öncelikle bunu söyleyeceğim. Sen bir hata mı yaptın ilişkinin içinde? Ya da karşı taraf sana uygun değil miydi? Şimdi burada şu önemli. Şimdi sen bu ilişkiyi niye bittin? Bitmesinin bir sebebi var. E sen belki zaten bu adamla mutlu olamayacaktın. Hiç bu açıdan düşünmüyorsunuz. Yani belki bu adam seni zaten mutlu edemeyecekti. İlişkinin nereye gitmesini düşünüyorsun. Yani ilişkin içinde hata yaptıysan da, ilişkin içinde hata yaptıysan da bir daha ne yapman ya da yapmaman gerekiyor iyi biliyorsun. Bir de bunu e, belirlemen lazım. Yani bundan sonra ne yapacaksın, ne yapmayacaksın. Bir de hiç şunu düşünmüyoruz. E iki ay o sensiz durabiliyor. E sen olmadan iki ay durabiliyorsun. E sen de onsuz dur. Yani sen mi daha az kıymetlisin? O hayattan vazgeçmedi, hayatına devam ediyor. Bak ne yapacağım biliyor musun? Asla eve kapanmayacaksın. Sosyalleşeceksin, arkadaşlarınla buluşacaksın, e, birlikte vakit geçireceksin. Bunları mutlaka yapıyor olman lazım. Eğer evde okunup tepinirsen hiçbir zaman iyileşemezsin. Takip etme, görme, dışarıya çık, sosyalleş. altmış üç gün boyunca bunları yap. Evde oturursan üzülürsün.
Latte de güzel ha. Esra nokta com nokta tr'den alın bak. Nasıl latte? İlk başta sürdüğüm çeri. Ay dişime de. Yok yok işte onun tatlı. Evet, latte de çok güzel renk. Şimdi evlenip ayrıldım ben. Evet. Bir daha evlenir miyim? Evlenebilirim. Evlenebilirim. Doğru insan olursa evlenirim tabii. Ama yani illa evleneyim diye de bir şeyim yok. Doğru bir şey olsun ya. Hayır, böyle mutlu edecekse beni, böyle keyifli vakit geçireceksem olabilir. Şimdi ne çok zor biliyor musunuz arkadaşlar? Kendi paranızı kazandığınızda, güçlü bir kadın olduğunuzda, e, yani kendinizi işte sevmeyi öğrendiğinizde, hayatta tutunabildiğinizde e, ilişki yaşamak da zorlaşıyor. Çünkü ilişkiden sadece bir beklentim var. Sevmek, sevilmek, birlikte güzel vakit geçirmek. Belki bir çocuk daha yapmayı düşünüyorum. Bir kızım olsun istiyordum. Belki bir çocuk yapmak. Ama beklentilerin farklı olunca doğru insanı bulmak zorlaşıyor. Yani konumsal olarak da, yani benle çok değerlendirmeyin. Çünkü ben şimdi farklı bir konumdayım, farklı bir misyonum var. O yüzden benim hayattan ve ilişkiden beklentimle sizinki aynı olmayabilir. O yüzden burada yapılması gereken şey, ben belki benim bulmam sizin bulmanızdan daha zor, öyle söyleyeyim yani. Benim çünkü hayatla ilgili beklentilerim, yaptıklarım çok farklı. Ben yani hiç evlenmesem de olur. Bir evlilik için bir şey aramıyorum ama çok aşık olurum. Çok beni mutlu eder. Bana çok şey olur, evlenebilirim yani. Evet, yalnız olmak iyi bir şey değil. Çok doğrusunuz ama kendimi de yalnız hissetmem lazım. Bunun için yalnız hissetmiyorum. Ama tabii ki de bir aşk duygusu, sevgi duygusu her insan yaşamalı. Ben de yaşamalıyım, siz de yaşamalısınız. Yani size şunu söylemek istiyorum. Asla, asla ilişkiden vazgeçmeyin. Birlikte olmaktan vazgeçmeyin. Yani o olmadı, bu olmadı, aşka küstüm demeyin. Çünkü insanın fıtratında çok yalnız kalmak iyi bir şey değil. Kadın olarak eğer çok yalnızsanız kadına şunu söylemek istiyorum. Mesela masaj yaptırın. Kendinize dokunun. Ee, birlikte vakit geçirin. Yani o temasa ihtiyacı var kadın hormonlarının düzgün çalışması için. Yani cinsellik yaşayamıyorsa kadın o dönemde e, ne yapacak? E, o zaman masaj yaptırın. <laughs> Cinsellik yaşa... Aa bak, çok güzel yöntem buldum. Gerçekten bu doğru bu arada araştırma. Cinsellik yaşayamayan kadın, hormonlar bozuluyor ya cinsellik yaşamadığınızda. Masaj yaptıracağız. Çünkü temasla da o hormonlar dengeleniyor.
Bak bak Adanın sorusuna abla eşim on tur istiyor ben yedi. Hiç öyle şeylerin olmadığını biliyoruz. Buraya yazan on tur beş tur diyen hiçbir şey yapamıyordur. Yoksa niye yazacaksın on tur olanın burada ne işi var? Şimdi ben yayını kapatayım artık işlerime devam edeceğim. Böyle arada ben şey sonrası açayım ya. Ne güzel burada da varmış bak erkekler azken. Arada hatırlayıp giriyorlar. Yokken ben açacağım arada. Bir konu belirleyelim de arada böyle yayın sonrası açayım konuşalım. Kitapları okuyun. Bak kitap sıralamasını söyleyeyim. Burada var mı kitaplarım? Burada değil, verdik en son. Düştüğünde kalkarsan hayat güzeldir. Süt lekesi ilk. Düştüğünde kalkarsan hayat güzeldir. Kararı ben veririm. Kadınlar sıcak, erkekler soğuk sever. Vazgeçilmez olmanın sırrı. Beni neden sevmedin anne? Cüret. Aa, bir de iz bıraktığın kadar varsın. Bütün kitaplar çok güzel. Hepsi olsun. Şimdi arada böyle canlı yayın açacağım. İstediğiniz konular olursa aa gündüz de açayım ben ya. Ne güzel oldu. Sohbet ettik. Boyum kaç? Ee, bir yetmiş dört. Boyum uzun. Yani fena değil. Ruj Essay. E, afrodizyak ruj. Bundan alın essay nokta com nokta tr'de. Latte var. Sadece ruj değil, iz bırakan bir ruj. Benim bütün elin ürünlerim dişilik arttıran ve iz bırakan. Bak şimdi mesela ben daha çok dişi olmak istiyorsam mutlaka gül yağını kulak arkalarına sürüyorum. Daha dişi oluyorsunuz. Ben auram yükselsin, aman auram düştü diyorsam Yasemin yağıyla mutlaka bu bölgeye e, vuruş yapıyorum. Kilomu sormayın. Kadınların kilosu sorulmaz. Bak. Kadına kilo sorulmaz, yaş sorulmaz. Belli ki çok zayıf değilim. Çok zayıf olsam söylerim kilomu. Çok zayıf olmadığıma göre kilomu söylemek istemiyorum. Hürrem Afra yağı her kadında olması gerekiyor. Hürrem Afra yağı da iz bırakan, vazgeçilmezlik yaratan ve karşı tarafla bağlılık yaratan bir yağ. Özel bölge, genital bölgem işte genç kalsın. İşte o bölgede güzel koku olsun. O bölge hiç yaşlanmasın. Enfeksiyonlara karşı korunsun istiyorsanız bu mucize. Bunu iç çamaşırınıza bir iki damla damlatıp sürün. Bak ne sormuş? Sümeyye Karas diyor ki abla kurban olayım cevap ver. Terk eden geri döner mi? Sen ne zaman ondan vazgeçeceksin o zaman döner. Çünkü neden? Bak bir tane şey vardı. Şimdi biz ben şimdi sevgilimden ayrıldım düşünüyorum. Yatıyorum düşünüyorum, kalkıyorum düşünüyorum. Ne oluyor? Bir enerji yolluyorsunuz. O enerji, dur Merve seni yayına alayım tamam. O enerji karşı tarafa ne yapıyor? Güçlendiriyor. Oh diyor çok rahat, senin enerjinle besleniyor. Sen o bağı keseceksin. O enerjiyi kesmeden o sana gelmeyecek. Merve seni alayım mı? Merve'yi alıyorum bakayım. Bağlanabilecek mi buradan?
anda aklıma geldi böyle. Bakayım Merve bağlanabiliyor musun? Aa, aldatan eşimi uyarıyorum. Uyarmakla adam durmaz. Merve.
Efendim hocam.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldin. Nasılsın?
Hocam çok teşekkür ederim ya. Çok sağ olun.
Aa, nasıl da nasıl da denk geldi?
Hocam çok sağ olun ya. Şöyle başlayayım hemen, vaktinizi almak istemiyorum.
Tabii.
Ee, eşim beni aldatıyor. Sosyal med yani sosyal e, uygulama üzerinden, sohbet uygulamaları üzerinden. Benim üç tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Ee, eşime bunu bildiğimi söylemedim. Şöyle, işe gittiği zaman telefonuna uygulama indiriyor. Oradan konuşuyor. Ee, ya elimde bir kanıt olmadığı için de açıkçası bunu açığa atamadım. Ama gördüm konuşmalarını.
Ne konuşmuş başka kadınlarla?
Ee, yani uzaktan gördüm hocam. Ee, tam kelimesi kelimesine seçemedim. Ama bir şöyle söyleyeyim. Şimdi telefonda daha önce indirilen programlar oluyor ya.
Hı hı.
Şimdi mesela Apple Store'a girdiğinizde orada altta çıkıyor işte önerilen sayfalar diye. Eşimin önerileri hep sohbet uygulamaları.
Anladım. Ama yazıştığını gördüm diyorsun sen.
Bir de uzak şöyle gördüm hocam. Ee, pembe bir ekran vardı. Ee, biriyle çok gülüyordu telefonda evde konuşurken. Yanına gittiğimde telefonu sakladı, ters çevirdi. Ben de hiçbir şey olmamış gibi devam ettim. Daha sonra telefonu elime aldım gizlice ondan. K- Telefonunu karıştırmaya çalıştım.
Hı hı.
O pembe ekranlı hiçbir uygulamada bulamadım ben.
Yani sildiğini düşünüyorsun sen, anladım.
Sonradan so evet, sonradan anladım uygulama üzerinden konuşulduğunu. İndirdiği programları hani şey yaptığını görünce. Üç tane hocam benim.
İnkar ediyor tabii, değil mi?
Evet. Hocam üç tane çocuğum var. Bunu açığa atamadım. Elimde bir kanıt olmadığı için. Ama şu anda nasıl ne yapacağımı da bilmiyorum. Ya zaten belli yani eşimin bana karşı davranışından, tutumundan. Çok cimri, bana hiçbir şey almaz. Ne istesem gereksiz görür. Evin içinde sürekli elinde telefon, tuvalete falan giderken de öyle.
Sen telefonun şifresini biliyor musun? Bakabiliyor musun?
Tabii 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 bakarım hocam.
Bakıyorsun, uygulama yapsa biliyorsun.
Bakıyorum. Bakıyorum hocam, ben o gece sabaha kadar hiç uyumadım. Sürekli ağladım. Ertesi gün herhalde bir şeyler anladığımı hissetti. Eve gelir gelmez telefonu bir köşeye attı. Sadece çocuklarla ilgilenmeler başladı.
Hı hı.
Ben direkt dedim ki ben artık bir adım e, çok yoruldum ben bu ilişkide dedim. Bu evliliğe, bu soğuklukla, bana karşı olan bu davranışınla devam edemeyeceğim ben dedim. Terapiye gidelim. Çünkü dedim doğru bir zamanda terapiye gitmek de çok önemli dedim.
Tabii ki.
İş işten geçmiş olabilir dedim. Ee, böyle biraz sinyalleri vermeye başladım. Ee, dedi, o da bana dedi ki hiçbir şey e, dedi değişmez dedi.
E, bundan sonra dedi şey herkes kendine çeki düzen versin dedi.
E tabii öyle suçlayacak. Bak şimdi şurada şunu yapman lazım. Senin ona vereceğin bir mesaj var. Şimdi tam net bir şey yakalayamadığın için ben böyle bir şey yani senin yaptığını düşünmüyorum. İnanmamış olman lazım. Çünkü inandığın halde orada durursan o senin değerini düşürür.
Evet.
Ben yani böyle bir şey yaptığına inanmıyorum ama böyle bir şeyden şüphelendim. Ben kendi içimde düşündüm. Gerçekten benim kocam böyle bir şey yapsa ne yaparım? Hatta arkadaşlarımla da konuştum. Kesin bitirirdim. Bir tane görsem bitirirdim çünkü bu şekilde sana iyi davranmazdım diyerek ona alttan bir mesajı ver.
Hı hı.
Ama ona inanmış gibi yaparak ver. Çünkü onun yaptığına inanıp hala orada kalıp normal gibi davranırsan o zaman o kişi yapabileceğini düşünür. Tamam mı? Bunu söyle.
Tamam hocam.
Eğer sonrasında eşin çok ilişkiniz kötüye gider ve terapi çift terapisine ihtiyacın olursa bana ulaş, sana ücretsiz çift terapisi veririm.
Ya hocam Allah razı olsun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Tamam mı?
Tamam hocam. Sağ olun.
Tamam. Ama bu şekilde yaparsan alttan mesajı ver ama ona inanmış gibi yap.
Tamam. Tamam. Tamam hocam anladım.
Tamam.
Çok sağ olun.
Çok iyi bak kendine Merveciğim. Öptüm.
Allah'a emanet olun hocam. Sağ olun.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Evet. Şimdi artık ben gidiyorum. Sizleri çok seviyorum. Arada böyle canlı yayın sonrası açayım. Sizlerden alırım, yardımcı olurum. Esay nokta com nokta tr'den rujları ya da diğer ürünleri alabilirsiniz. Sizleri çok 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 seviyorum. Arada böyle açacağım ya, ne güzel oldu. Belki eve gider yine açarım ha. Kendinize iyi bakın. Böyle alırım arada. Güzel oldu bu. Sevdim bunu. Sevdik mi? Sevdik. Görüşürüz.